Selamlar kankslar ve de cankslar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere evde tekken izlemeniz gereken 5 ecchi animeyi derledim. Umarım videoyu beğenip kanalıma abone olmuşsunuzdur. Eğer beğenmediyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yorumlar kısmına düşünceleriniz veya video fikirlerinizi yazabilirsiniz. Arkadaşlar, videomuza geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Bir TikTok hesabımız var. Burada editlerimi paylaşıyorum. Gördüğünüz gibi. Şu 10.000 izlendi. Bayağı iyiydi. Burada işte dediğim gibi editlerimi paylaşıyorum. YouTube ismim de Yato. Zaten direkt buraya gelip kanallar gördüğünüz gibi. Burada da yapıyorum. Edit. Böyle. Her neyse, direkt arkadaşlar uzatmadan videomuza geçiş yapalım. Evet arkadaşlar. İlk animemiz Arifureta Shogokyo de Sekai Saikyo. Türlerimiz fantastik, aksiyon, macera ve haremden oluşuyor. Harem böyle haremde koyduk, anlarsınız ya. Konumuz 17 yaşındaki Hajime Nagumo ortalama bir otakudur. Geceleri ders çalışıp okulda uyuduğu sıradan hayatı sınıfının geri kalanıyla bir fantezi dünyasına çağrılmasıyla tersine döner. Gittikleri dünyada arkadaşlarıyla birlikte kahraman gibi muamele görür ve insan ırkının neslinin tükenmesini önlemekle görevlendirilir. Ancak tam da bir ortaokulunun rüyası olacak bu olay bir anda Hajime'nin kabusu olur. Tüm arkadaşları tanrısal güçlerle kutsanmış olsa da Hajime'nin sadece dönüşüm becerisi vardır. Zayıf olduğu için arkadaşlarının zorbalığına uğrar ve bir zindan arayışı onu grubundan ayırır. Hajime canavarlarla dolu bu tehlikeli dünyada hayatta kalabilecek midir? İzleyip bakabilirsiniz. Güzel bir anime. 2 sezondan oluşuyor. Birinci sezon 13 bölüm, ikinci sezonu hala devam ediyor arkadaşlar. Cidden izlemenizi tavsiye ediyorum. Her neyse, direkt dördüncü animemize geçelim. Evet. Dördüncü animemiz Shumatsu no Harem. Bilim kurgu ve ecchi, bir de haremden oluşuyor. Yani arkadaşlar bu böyle sadece ecchi ve harem severlerin hoşuna gidebilecek bir anime. Her neyse, zaten bir sezon ve hala devam ediyor. 4 bölümden oluşuyor şu anlık. Konumuz erkek öldüren virüs. Dünyadaki erkek nüfusunun %99.9'unu yok etmiş ölümcül bir hastalıktır. Mizuhara Reito hayallerinin kızı Tachibana Erisa'ya geride bırakmıştır ve son 5 yıldır dondurucuda uyumaktadır. Reito derin dondurucudan uyandığında kendisi seks delisi bir dünyada bulur ve bu dünya Reito'yu en değerli kaynak olarak görmektedir. Reito ve diğer 4 damızlık erkeğe lüks olanaklar ve basit bir görev verilir. Mümkün olduğu kadar çok kadını hamile bırakarak dünyaya nüfus sağlamak. Ancak Reito'nun tek istediği 3 yıl önce kaybolan biricik aşkı Eria'yı bulmaktır. Reito ayartılmayı karşı gelip biricik aşkını bulabilecek midir? İzleyip görelim.
Bu da böyle dediğim gibi zaten ecchi ve harem severlerin hoşuna gidebilecek bir anime. 4 bölümden oluşuyor şu anlık ve hala devam ediyor. Her neyse direkt 3. animemize geçelim. Evet arkadaşlar. Bu animemiz Peter Grill Toukenja no Jikan. Türümüz fantastik harem, komedi ve ecchi'den oluşuyor. Bir sezon 12 bölüme sahip. Konumuz Peter, dünyanın en güçlü savaşçısı namı ülkenin dört bir yanına yayılmıştır. Sürekli yakınlaşmaya çalıştığı bir kız arkadaşı vardır. Hayat ona güzeldir. Ta ki güçlü çocuk doğurmak isteyen düzinelerce kadının tohumu için birbirlerini yemeye başladıklarını fark edene kadar. Bu da güzel bir anime. Abartılacak kadar iyi değil. Ama güzel, anladınız siz, güzel. Her neyse direkt geçelim ikinci animemize. Bu animemiz Tsugu Tsugu Momo veya normal Tsugu Momo da diyebiliriz. Türümüz aksiyon, okul, doğaüstü güçler, seinen, komedi ve ecchi'den oluşuyor. 2 sezon 24 bölüme sahip. Konumuz Kazuya Kagami, annesinin ona verdiği kıymetli Sakura Obi olmadan hiçbir yere gitmez. Bir gün Kiriya adlı kimono giyen güzel bir kız karşısına çıkar. Kiriya doğal olarak Kazuya'nın odasında yaşamaya başlar. Ayrıca Kazuya'nın gözlüklü, at kuyruğu saçı olan ve işlerine burnunu sokan çocukluk arkadaşı Chisato da vardır. Kazuya ile duş almak isteyen büyük göğüslü bir rahibe ve güzel görünümlü büyücü karışımı olan aşırı korumacı ablasının adı da Koko Yora'dır. Güzel ve ateşli kadınlar çevresinde toplanmaya başlarken Kazuya'nın mutlu, utangaç ve şaşkın hayatı başlar. Güzel bir anime. Cidden sarıyor. Anladınız mı? Sarıyor. Fakat yani devam etmesi lazım. Çok saçma bir yerde bitti çünkü. Her neyse direkt final animemize geçelim. Evet arkadaşlar. Son animemiz Val X Love. 12 bölüme sahip bir sezondan oluşuyor. Türlerimiz romantizm, okul, shonen, harem, doğaüstü güçler, komedi ve ecchi'den oluşuyor. Yine ecchi, ecchi, ecchi. Ecchi ve harem karışık burada arkadaşlar. Bir tane erkek, bir sürü kız, anlarsınız ya. Her neyse. Konumuz liseli Akutsu Takuma yalnızlığını benimsemiş ve derslerine odaklanmıştır. Ancak Tanrı Odin samimiyetle beslenen 9 Valkyrie ile dünyayı kurtarma görevini ona verir. Takuma için yalnızlığa elveda vaktidir. Bir sürü kız yolluyor yani. Erkek değil de kız. Yani seversiniz diye düşünüyorum. Güzel bir anime. Yani ben izledim, sevdim. Yani çok sevmedim de işte biraz. Her neyse güzel bir video oldu arkadaşlar bence. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Her neyse işte dediğim gibi bu videoluk bu kadar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Ve yorumlar kısmına düşüncelerinizi veya konunuzu paylaşabilirsiniz. Abone ol tıkına da basmayı unutmayın. Bakın %5'iniz abone, almayayım kellenizi.
Bak almayayım. Direkt oradan bir abone ol tuşuna bas. Bildirim tuşuna da bas. Oradan direkt video yüklendiği anda tık gelir sana bildirim. Oo. Her neyse. Görüşürüz. Sizleri seviyorum ve hoşça kalın.